Merhabalar, bugün kendi yaptığım desteği dokuzuncu lige kasacağım. Birazcık kahpe rakipler geliyor ama zorlayacağım yani bir şekilde. Hani oyuna geçelim neyse. Ya bu ne amına, yine Logbait geldi. Logbait eşleşmesini normalde yeniyorum da bazen çok kötü darlayabiliyorlar iki prenses falan olunca. Ay, prenses diyorum. Prenses ya da artık. Kraliçeyle atağa çıkalım. İşte bundan bahsediyorum yani. Aynen. Unuttum orospu çocuklarının roket oynadığını. Neyse biz de vuruyoruz. Bir şey çarpacağım. İksir yok zaten yavşağın. Güzel vurduk lan aslında. Maçı alırım zaten de. dokuzuncu ligde çok sürünce amına koyayım ya. sekizde zaten sürmüyoruz da. İksir bekleteceğim ben biraz. Artık kraliçeyi temkinli oynayacağım. Çünkü roketi var adamın.
Let's go.
Ya çok iyi oldu lan bu. Desteklese. Evet. Siktim anamı. Siktim anamı. İksir yokmuş saçına harcıyor. Yani çok bolca. Ha, her boku yanlış söyledim. Neyse. Kraliçe öldü. Bir tane olsaydı çok zordu da. Hiç vuramadık lan. Öylesine atak yapıyorum şu an. Bir şeye çıkarsın ya. Bu adamın fıçısı var da atmaz diye düşünüyorum. Ha, enayi lan bu. Harbi enayi. Şekil sikelim. Şimdi boşu boşuna barbar var eline attık. Geleceğini biliyorum zaten. Oğlum bu çok hasarlıyız lan. Buradan bir şekilde toparlayacağız ama. Alev döndürsek adamın roketi var. Bizi siker atar.
Felaket. Ama biz sıçışken. Harbi sıçış üç x'ine gireceğiz. Adam bir sürü böyle tomruğu çıkarmaya çalışacak bizden. Bir bok yapamayacağız herhalde. Şöyle alev. En azından alev topuyla bir darlayabiliyorsun. Adam belki roket çevirmeye giderse iksir kalmaz, evet. Bir de atağı kesmeyelim ama. Adamın cehennem elinde yok. Ay amına koyayım. Ne ara döndürüyorsun onu ya. Saymadım da. Normalde sayarım. İksiri. Ay iksiri diyorum. Döngüyü. Şu an evrimli fişekçi daha önemli. Oğlum sol taraf gidiyor. Hay amına koyayım. Kaybettim maç. Ananı sikeyim. Yemin ederim görmedim yüz altı can oldu neyse. Alev atabilirdim de aptallık yaptım. Neyse değişsem lan. Şimdi oyunda çok kalmayacağım ki basmayayım şunları güçlendirmeye neyse. Deprem başlayacağım da meta destesine geçeceğim ya. Bok gibi destem bırakayım benimki. Ananı sikeyim on iki levelle girmişim. Neyse. Alırım belki. Yok ya. Adam savunma bile kurmadı ya. on iki level o kadar kötü ki. Ama vurduk. Şaka maka vurduk en az. Bilmiyorum. Paket. Orospu evladı. Adam da cadılı atıcılı bir deste oynuyor. Tam anti amına koyayım. Domuzcuk atacağım. Atıcısını atacak. Oyun zaten bitecek. Neyse. Ben okçu kraliçe koyayım da oyalar ya. Kraliçeyi ne itiyor? Oğlum o nasıl ölüyor ya? En azından atak yapamıyoruz. Savunmaya yatalım. Depreme bak. Mükemmel seviyede. Deve bir bok yapamayacağız herhalde. Kıvılcım varsa. Adam niye geride oynuyor lan?
Çok güzel paket. Sıçtı. Sıçtı batırdı, böyle azaltmıyor. Hatanı sikeyim. Şimdi depremle vuramıyorum ki, kaç vuruyorum? yüz yetmiş dört. Domuz üçgen atabilir miyim? Belki. Atalım hatta. Ulan fişekçisini yerler herhalde orada. Tamam. Yine mükemmel paket atıyorum. Kraliçe bak amına koyayım. Hı. Heh. Sonunda biraz atak yaptık adamı. Yalnız iyi vurduk he. Bu levellere rağmen iyi oynuyoruz şu an. Özellik basamayacağız. Bassam daha kötü olur. Savunmana deprem kullanabilirim şu an. Kötü duruma girdik. Hay amına koyayım. Top yok. Top yok. Ben herhalde tüm maçları kaybedeceğiz. üç maç yenmeyi hedefliyordum da. dört yapabilirim. Bok gibiyiz ya. Adamın büyük büyüsü yok diyeceğim. Atıcı bir vuruyor, bizimkiler ölüyor. Neyse gittim maçını. Bir tane maç alalım en azından. Altın basamak var da. Hmm. Levelim olsaydı sikmeyeceğim ben o adamı da. Şerefsiz işte. Aa dur. Star olup açacaktım neyse. Tanrı geldi. Yenelim Tanrı'yı. Kraliçe. Aman koyayım sikerim böyle şansı ama. Kraliçe diyorum, ters taraftan kıvılcım basıyor orospu evladı. Neyse. Kraliçenin sikese keşke. Keşke. Adamın umurunda değil.
Ana kuleyi alacaklar. Böyle eşleşmeleri siktim ben ya. Maçın da birinci dakikasında amına kodumun geyiği attı orada kıvılcımı, bir ok yapamadık. En iyi şekilde attım iskeletlere. Binici. Yine arkadan kıvılcım atacak değil mi? Orospu evladı. Tam söylüyordum attı amına koyayım. Keşke tahminlerim doğru çıkmasa amına koyayım. Tesla dikelim bari. Goblin gelecek. Piçe bak. Oğlum bu nasıl geyik? Ben kapıyorum ya. Harbi.